Karardı gökyüzü, çöktü kasvet. Ne rüzgar esti, ne bir çıt sesi. Kasvetli bir bekleyiş vardı semavi gökyüzünün altında. Ta ki bir saatin huzur kaçırıcı sesi. Ne yağmur yağmıştı ne de sel. Islandı kasvetli gönüller, bu kopan feryadın sesi. Omuzlarda bir tatravan çıktı yola. Ardından gelen milyonlar ile bir ses duyuldu köşe başından. Vatan senden razıdır paşam. Sanki sel gibi geliyordu milyonlar. Toprak bile haykırıyordu şanlı Mareşal Mustafa Kemal. O gün ne kıyamet koptu ne de zelzele. Ama her gönül yasa büründü.